Evet, bağlantıyı e, prizden direkt sigortaya yapmışlar. Hani kombimiz fişli. Şimdi direkt sigortaya girdi çıktı yapması lazım. Faz giriş, faz çıkış, nötr direkt geçer, topraklama direkt geçer. E, buraya da ayrı bir linye olmadığı için yukarı buattan, üst buattan buraya bir priz atlıyor. Buradaki prizden buraya atlama geliyor veya yukarıdan dağıtım buatından geliyor. Hemen şurada yukarıda göstereyim. Oradan böyle gelip kablo buraya da gelmiş olabilir. Prizden prize atlamış da olabilir. Ee, şöyle kablonun geliş yönüne bakınca bu taraftan da bir kablo girişi var. Şöyle aydınlatayım. Evet. Bu taraftan da giriş var yani. Bu yandan da bir e, tesisat geliyor. Ana tesisat bu yandan geliyor. Büyük bir ihtimal buradan kombinin buradan böyle buata doğru gidiyor. Buattan buraya geliyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı yapmışlar. Sigortaya faz giriş çıkışı, hani buradan gelen linyeyi sigortaya vermişler. Sigortadan tekrar dönüş buraya vermişler. Hani girdi çıktı, sigortaya girdi çıktı yapmışlar priz üzerinden. Hani direkt prize gelecek fazı e, sigortaya girdi çıktı yaptıkları için sigortaya gidiyor. Sigortadan geri geliyor, prize geliyor. O şekilde de kombimizin fişini takıp çalıştırıyorlar. E, sonucu da bu olmuş. Nasıl oluyor bunlar? Sigortamız zamanla bu şekilde kablomuz alttan <clears throat> şöyle bir netleyeyim. Alttan yanmış. Çünkü buranın bağlantısını düzgün yapmamışlar. Herhangi bir sıkma olayı yok. Bakın. Ben gevşetmedim. Zaten belli. Sigortasını atmasının sebebi de bu. Buna gelince elektriğimiz var. Bakın. Şu çıplak yerine dokunsam elektriğe çarpılır. Adam bunu buraya girmeden hani girmiş ama sıktım zannetmiş. Nereye sıkmış bakalım. Şöyle netleyeyim. Aydınlatayım. Kameramız biraz şeysin. Netlesi mi? Evet. Bakın. Gördünüz mü? Sıkmış ama bunu e, tam oradaki sıkılan malzemenin içine bırakmadığı için sigortamız da bu şekilde yanmış. Sigorta değişimi olacak. Ha şöyle bir şey olurdu. Buraya gelen sigortaya, daha doğrusu e, gelen linye sade priz olurdu. Veya prizi iptal ederlerdi. Sigortaya girdi çıktı yaparlardı. Bu priz iptal olurdu. Veya yeniden içinden bir e, oradan bir iki buçuk kablo gelir. Prizden tekrardan çıkıp yine priz ayrı, e, kombi sigortası ayrı da yapılabilirdi. Ha bu şekilde oluyor ama sonuçları da e, bu şekilde oluyor. Yani düzgün bir işlem olmadığında Sigortamız yanıyor. Cebinize masraf. Şu an bir sigorta ne kadar onu bilmiyorum. Fiyatına bakarız. İşçiliği işçiliğiyle beraber normal bir elektrikçi gelsin sekiz yüzden dokuz yüzden aşağı yapmaz. Malzemesi içinde tabi. Hani hesap etmiyorum. Ben normal e, söylüyorum. Tabi servis ücreti ıvır zıvırını da koyarsa bin liraya kadar bir sigorta takan arkadaş bile var. E, buranın sorunu da bu. Bakacağız. E, yeni sigortasını alacağız. E, söyleyeceğiz abimize. Talep ederse değişimini sağlayacağız. Ücreti mukabilinde neyse. O şekilde de burayı tertemiz teslim etmiş olacağız. Daha önce bizim bu kombinin de bakımına gelmiştik. E, petek temizliği yapmıştık. Kombimiz e, İmergaz Eurostar diye geçiyor. Çok güzel kombi. E, petek temizliğini yaptık. Bayağı bir pisliğimiz misliğimiz çıkmıştı kombide. Bu kombimize de şu şekilde bacadan bağlantı yapmışlar. Sütun olduğu için iki dirsek kullanılmış. Ama montajını yapan arkadaş da güzel montaj yapmış. Ellerine sağlık. Onda da bir sıkıntı, herhangi bir baca hatasına da düşmüyor. Buranın değişimi yapılacak. Yeni malzememizi alalım. Ondan sonra da takalım. Müşterimize teslim edelim. Tabii talep oluşturması önceliğimiz.